Merhaba sevgili arkadaşlar, Gönül'ün Örgü Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle en pratiğinden, en kolayından bir çorap nasıl örülür, ee, onu sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz çorap meşakkatli, biraz işte dikişlere dikkat etmek gerekiyor. Biraz işte topuk e, ve burun uçlarına dikkat etmek gerekiyor. E, bütün bunları e, size en basit yöntemde nasıl yaparız onu anlatacağım. Makinede nasıl yaparızın peşindeyiz. Makinede de bunun birçok tekniği var. Çift yatakta ve tek yatakta yapılabiliyor. Ben bugün en pratik halini söylediğim gibi size söyle, e, anlatacağım. Umarım faydalı bir paylaşım yapmış oluruz. Çoraplarda ya patik, patikte çok dayanıklı bir ip kullanmak gerekiyor. Biliyorsunuz bunun için özel patik ipi de e, imal ediliyor. E, çoraplar tamamen tercihe bağlı. Yün olur, pamuk olur. E, nasıl rahat ediyorsunuz, elastik özellikleri olan e, ipleri tercih edebilirsiniz. Bunlar tamamen dediğim gibi sizin tercihinizle alakalı. E, bugün size en basitiyle e, sayılar üzerinden gideceğim. Çünkü çok soruluyor bu bana. İşte yapıyorum, ipim tutmuyor. Muhakkak mutlaka hatta e, farklı ipleri kullanıyoruz. E, o kullandığımız farklı iplerde haliyle sayılarda farklılıklar gösterebiliyor. Herkesin kolaylıkla ulaşabileceği bir lif ipiyle bugün deniyorum. Bir sayı çıkarın, en azından o sayı üzerinden de kendi kullandığınız ipler doğrultusunda kendi sayılarınızı değerlendirip e, belirleyebilirsiniz. Şimdi yirmi sekiz tane iğneyi seçeceğim. Sayacımıza e, kafamızın denk geliyor olması lazım, ona dikkat edin. Yani başta, sonda, ortada başlamanız önemli değil. Bizim için yirmi sekiz tane iğne önemli. Onu da böyle sizin de açınıza denk gelecek şekilde hemen seçelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi sekiz. Tek yatakta bir başlangıç yapıyoruz. Tek yatakta başlangıçlarla ilgili bir videom vardı. İstediğinizi tercih edip başlayabilirsiniz. Çoraplar uzunluklarına göre de değişebiliyor. Ee, benim şu anda yaptığım bilek hizasında olacak. Bunun sırasını artırıp daha uzununu yapabilirsiniz. Lastiksiz yapıyorum. Lastikli olanı siz tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi ben en pratik halini makineden çıkarıp ayağımıza takacağız. O derecede kolay bir çorap şu anda anlatacağım sizlere.
E, lif ipi kullanıyorum. Kullandığım lif ipinin ayarını da yedi nokta bir yaptım. yirmi sekiz tane iğnemi seçtim ve sayacımı sıfırladım. Burada otuz dört sıra öreceğiz arkadaşlar. Ağırlığımızı takalım ve otuz dörde kadar devam ediyoruz. Şimdi burası ayak bileğimize kadar gelen kısım. Şimdi topuğu yapmaya başlıyoruz. Burada da biliyorsunuz hemen bunu alıyorum. E, topuk yapmaya da burada iğne kaldırarak başlıyorum. Daha önce yapmış olduğum çorap videolarında mutlaka bu çalışmayı görmüşsünüzdür. Şimdi ortada bir e, örgü gerçekleşecek, kenarlarda gerçekleşmeyecek. Bu yüzden ortaya bir ağırlık takmamız gerekiyor. Ben şöyle bir ağırlığı kullanacağım. Şu yetersiz kalıyor, bilmiyorum sizde de öyle mi? Ama ben bununla daha kolay bir yöntem buldum. Şimdi şöyle takacağım bunu ve orta artık benim için daha kolay örülür hale gelecek. Evet. Ee, mekiğim ne taraftaysa zıttından kaldırıyorum. Ve ipimi de alttan geçirmeyi unutmuyorum. Mekiğin zıttından kaldırıyorum. Ve her seferinde bu işlemi yapmayı unutmuyorum. Buradan kaldırıyorum. Bunu alttan alıyoruz ve buradan kaldırıyoruz. Bunu alttan alıyoruz ve bunu kaldırıyoruz. Bakın bu arada bu ortadaki benim e, örgüm ağırlık olarak aşağıda kaldı. Biraz yukarıya alacağım onu. Evet, birazcık daha kaldırdım yukarıya doğru. Şimdi buradan kaldırıyorum. Bunu alttan alıyorum.
Bu arada ağırlığımı kontrol ediyorum arkadaşlar. Çünkü ağırlık e, olmazsa burada sıkıntı çıkacak. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Bir tane daha. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, iki, dört, altı, sekiz. Şimdi burayı kaldırdım ve dokuz oldu. Kontrol edelim. Şunu ördürmemiz gerekiyor. İğneleri indirmeyi unutmayın <laughs> benim gibi. Altından geçirip indiriyoruz. Altından geçirip indiriyoruz. Buradaki iğneler bitene kadar aynı işleme devam ediyoruz. Sayacımı tekrar burada sıfırlıyorum. Burada da elli dört sıra örüyorum. elli dört. Şimdi e, ayağımızın alt kısmını ördük. Şu anda da ayağımızın uç kısmına, parmakların olduğu kısma geldik. Yine e, burada bir kesme ve artırma yapacağız ve kızağımın zıttından tekrar iğne kaldırmaya devam ediyorum. Bu defa uç tarafta e, birazcık daha çok sivrilik değil de birazcık daha e, ovallik vereceğim için yanlardan iki iğneyi ortada bırakacağım. Yani kenarlarda sekiz tane iğne. iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı. Ee, şimdi bunu kaldırdık. Şimdi sekiz oldu. Bunu da kaldırdık.
Kesme işlemim bitti. Artık artırmayı yapacağım. Ve son iğnemi de indirdim. Ağırlıklarımı çıkarıyorum. Şimdi nasıl bir şey olduğunu size göstereceğim. Bu bizim ayağımızın, bakın şurası topuğu oluştu. Burası ayak bileğine kadarki kısım. Topuk, ayağımızın altı ve burası da şöyle bir gördüğünüz gibi torba oluştu. Bakın şunu içine koyduğum zaman rahatlıkla girebiliyor. Böyle bir torba oluştu. Bunu hatta burada tutabilirim. Şimdi bu bana yardımcı olacak. Burada bir ağırlık olması gerekiyor. Bu noktadan itibaren artık makine üzerinde dikme işlemine geçeceğiz. Bu işlemi eğer, e, yapmadan devam edersem elde dikmem gerekecek. Ama ben bunu makineden çıkarır çıkarmaz giymek istediğim için bu işlemi makinede gerçekleştireceğim. Örgümüzün kenarlarındaki bu ilmekleri örerken dikeceğiz arkadaşlar. Bunu da nasıl yapacağız? Bakın bu örgümüzün kenarındaki son ilmekleri hem öreceğiz hem buradaki son iğnelerin üzerine bunları geçirerek dikme işlemini gerçekleştireceğiz. Nasıl yapıyoruz? Buyurun başlayalım. Hemen son ilmeğimi buradan alıyorum. Fakat burada tam köşede olduğu için buradaki şu sıkı olanı alıyorum. Buradan da N'ye geliyorum. Örmeye devam ediyorum. Buradan da hemen şu sıkı olanı alıyorum. Evet. Bundan sonrası kolay. Kenardaki ilmeği alıyorum ve takıyorum. Bu geçişleri düzgün yaparsak kenarlar düzgün olacak. Kötü takarsak kenarlar maalesef kötü durur. O yüzden burada mümkün olduğunca düzgün, e, takmaya dikkat edelim. Son ilmeği alıyorum. Örgümün son ilmeğini.
Evet, topuğa geldim arkadaşlar. Topuk kısmındayım. Şimdi artık topuktan e, sonrasını birleştiriyoruz. İlmekler aynı olduğu için fazla kalma ya da eksik olma e, ihtimali yok. Çünkü karşılıklı takıyoruz. Ve artık son ilmeği takıyoruz. Buradan da son ilmeği taktım. Ve bitirdim. Kesiyorum örgümü. Ve çıkarıp giyiyorum. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, çorabımızı çıkardık. Şurada bir ipimiz var. Bu ipimizi hemen şurada kenarlardan saklıyoruz. Sonrasında da ayağımıza takıp kullanmaya başlıyoruz. Evet, bu ipi böyle yürüttüğümüz takdirde burada bakın şimdi kıvrılacak ve çok fazla belli olmayacak.
Bunu böyle yürüttüğümüz takdirde burası kıvrılıyor. Çorabımızın üstünün duruşu böyle. Tamam mı? Topuğumuz böyle. Şöyle bir görüntümüz var. Burası ek yerimiz. Çorabımızın şöyle göstereyim ek yerini size. Burayı ne kadar düzgün yaparsanız buradaki duruş o kadar muntazam olacaktır. Dümdüz bir örgü olmaz. Orası zaten ek yeri. Yaptığınız zaman onu da göreceksiniz mutlaka. Sizin önemli olan bu tekniği böyle uyguluyor olmanız. Hemen şuradan geçiriyoruz ayağımızı <laughs> ve kullanmaya başlıyoruz. Topuğumuz da böyle. Bilek kısmı böyle. Buraya isterseniz lastik yapabilirsiniz ama bu böyle de kullanılabilir. En pratik çorabımızı da böylece bitirmiş olduk arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyip sayılarını kendinize göre sizler organize edebilirsiniz. Ee, videomuzu artık ben burada sonlandırıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere diyerek sizlere veda ediyorum. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.